Burst'ı öldürürüm belki. Aa! Şans. Oo, Haşmetli Tapon Brand gelmiş. Brando del Fuego. Brando. İspanyol kendisi arkadaşlar. İspanya'nın en iyi Brand'i takıma geldi. Evet, İspanya'nın en iyi Brand'i ile birlikte. Ben bu çocukla duo girerim ha. Gürkan kusura bakma kardeşim. <laughs> Gürkan'ım. <laughs> Gürkan kardeşim. Şimdi oyunumuza başladık. Selamun aleyküm. Oh my god yazalım hemen bir. Oh my god. Best brand. Karşı jungle Kayle. Aa, Kayle jungle var. Kayle jungle'ı severiz kanks. Karşımızdaysa tabi. Kayle'in üstüne oynamak istiyorum bir tık. Bir tık bir tık bir tık. Nerede o? Bir redine bakayım ya. Belki buradadır. Sonra Berkay neden Kayle Jungle'ı sevmiyorsun? Bundan dolayı arkadaşlar kötü bir şampiyon Kayle Jungle'da. Teşekkürler. Çok bir açıklamaya gerek yok. Kötüye kötü diyeceksiniz bu hayatta. Değil mi kankacım? Renekton'um benim ya. Benim timsahım ya. Lacoste'um benim ya. <laughs> Adamsın. Cover'ını sevdim. Bak. Best. Lacoste. <laughs> Bir dakika lan. Böyle değil de oğlum ya timsah. Bir dakika. Timsah Lacoste muydu lan? Lacoste yazalım bir çeviriye. <laughs> Böyle değil. Timsah. Bunun değişik bir ismi vardı. Yüzmek değil oğlum ya. Çeviriye başka bir dakika ya. Timsah. Krokodil. Ha, krokodil mı? <laughs> Tamam çözdüm şimdi. Selamun aleyküm.
Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Oğlum niye flash atıyorsun lan deli? Hayır hayır, yapma yapma yapma. Sakin. Hadi. Enti enti enti. Adam Lacoste yazdık lan, şaka maka. <laughs> Oğlum ya. Aşağıya gank patladı gibi ya. Nice. Kötü oynadık ama enti. Ben gidiyorum ya. Yukarı bir gank atalım. Selamünaleyküm krokodil kardeşlerim. Merhaba dostum. Bak ben sana yardım ettim, sen de bana yardım et. Gel şunu alalım birlikte. Bak krokodil, bana bak. Seni hayvanat bahçesine kapatacağım bak şimdi. Keli kesti, tamam. Dert değil. Best Pro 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 Böyle mi yazılıyor kardeşim? <laughs> Oğlum böyle şeyler çok hoş lan. Sen ne yapıyorsun Neyse bana ne ya. Ne yapıyorsan yap. Ejder var hani, biraz zekice düşünürseniz buraya gelmeniz lazım. <laughs> Nice. Şu ejdere girelim ya. Bana bas kanka. Dikkat et de. <laughs> Easy bro, easy bro, easy bro. Yaklaş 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 kameraya. Alalım şunu. Yukarı geliyorum. Timsah sakin kanka. Timsah evcilleş kardeşim benim. Öldü ama enti. Kesemez misin Shima'ya bunları? Keserim kanka, sen iste yeter ki.
<laughs> Au! Kardeşim bu listine yükseliyorum ben ya. Neyse gidelim. Alamaz mıyım? Oğlum sen ne yapıyorsun lan deli? Aa! Öldüm lan. Ay, my bad, my bad. Keşke bu item üstümüzde olsaydı. Bu item olsaydı alırdık ya. Ne kardeşim selamünaleyküm. Sion olsan da öleceksin bebek kedim. Ölmeyecekmiş. Ayı seni. <laughs> Ayısın oğlum sen ya. Sıkıntılısın valla. Hadi. Ben keseyim, ben keseyim. Adamsın. Şimdi olsanız da kardeşim o sözü tutarsınız. Ne alaka değil mi? Sanki yalancı bir insan. <laughs> Değil mi? Yalancıyız kardeşim ya. Şimdi Ejder çıkacak, o yüzden bir şey yapalım. Hazırlanalım kardeşim. Üstümüze bir kıyafet giyelim. Kıyafet dediğimizde item yani değil mi? Şunu al. Şunu al kanka. Tamam. Gelin kankalar hadi. Selam. Oha lan. Oha. Vurmaya başlamış. Hafife aldık ya o zaman. Aslında hafife almadın da tek yedik oğlum ya. Hafife alacağım bir muhabbet de yok. Tek yedik oğlum. Kale'den intikam almamız lazım ama nasıl yapacağız? Çocuktan korkuyorum ya. Barona girelim gelin. Peki şuraya baksın diyeceğim de neyse. Seri bunu alalım. Vur kardeşim vur vur vur. J Smith'te.
Selam bebeğim. Tutmadı. Çünkü aşağı kaçmış. Tık. Tık. GG. Tahsilleri falan beğendiniz mi? Gayet çok iyi oluyor ya. Double ulti aldık ya. Baksanıza oğlum, ultileri gerçekten çok güçlü ya. Bırak beni. Oha ya. Çok sıkıntı valla. Can yok yani. Can çekelim. Fullendik oğlum, baksanıza. <laughs> Ölmem ölmem, sakin. Bu çocuk içimde kalsın var ya, yargıda atmaya devam edeceğiz. Ay. Yakınlaşamıyorum ya. Skill'leri güzel kullanmamız lazım. Düzgün oynamazsak bizi yer ya bu Kayn. Şu item'ı alalım da. Neyse tamam. Şu an Ejder Savaşı olacak. Ejder Savaşı'na odaklanalım bir ya. Bu savaşı kötü oynarsak GG. Baron falan da gider ardından. Bak öldü mesela. Trap'te bekleyeyim. Burst'ı öldürürüm belki. Aa! Şans. Enti enti. Ama ben Yuumi içimde zannediyorum biliyor musunuz? Dedim kardeşim ne oluyor? <laughs> Güzel güzel. Gerisi sizde kankalar. Bu arada bu ejder kadimdenmiş. Grup stop bitme. <laughs> What the fuck bro? Şaka mı yapıyorsun? Biraz sıkıntı bir pozisyondayız ama. Evet. Baron gidecek galiba. Ah ah takım ah. Ne yapıyorsunuz anlamadım ya.
Baron gitmiyor herhalde değil mi? Şu an biraz maç sıkıntı ya. Evet, kadim gitmiş. Bizim hatamız ya. Neyse, bir şansımız daha var en azından. Başlamayın da fight atalım. Atabiliyorsak. Yani. Bir tane ulti atsam pentam var. Hadi at lan, ulti at. Ulti at lan. Hı. GG arkadaşlar ya herhalde. Yani. Hak etmedik bu oyunu kaybetmeye ama. Hayat böyle arkadaşlar ya. Hak etseniz hak etmeseniz de böyle olur yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani FF verdik. Zaten kaybettik. Yani çok güzel maçtı ama kaybetmemiz kötü oldu. Aga be. Maç sonu bir üzüntü çöküyor insana böyle olunca. SVP olduk. Hasar bu şekil. Ligleri gösteriyorum. Top 100'müş. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. GG.